Rüyada a görmek toplum tarafından el üstünde tutulacağına, yaşadığı yerden uzak kalacağına ve özlem çekeceğine, bereket ve zenginliğe kavuşacağına, kendi işini kurarak yönetici koltuğuna oturacağına ve rahat bir şekilde gelir elde ederek hayatını idame ettireceğine, kişi hasta ise ölümün vaki olduğuna, yakalandığı ağır bir hastalığı yeneceğine ve yapılan işlerin sonunda helal para ve mal kazanılacağına, gönül işlerinden yana hayır bulacağına tabir olur. Ayrıca rüyada a görmek zor ve sorunlu bir döneme gireceğine, geçim için verdiği savaşın kızışacağına, gönül işlerinden yana hep şanslı olacağı gibi son kararını da isabetli vereceğine ve kendisi için doğru kişiyi bulacağına, uzun zamandan beri çok istediği şeylere kısa sürede kavuşacağına, hayatın keyifli bir hale geleceğine, birbirlerinin sıkıntılarına koşulacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada a görmek rakiplerin yenilgiye uğratılacağına ve zorlukların kısa süre içinde sona ereceğine, cebine giren paranın gittikçe azalacağına, hiçbir hevesinin yarım kalmayacağına, bu sayede büyük bir özgüven kazanacağına, iş hayatında büyük bir terfi alınacağına, işlerle ilgili doğru karar vermek için detaylı bir düşünme yolu seçildiğine, kendisini insan içine çıkamayacak kadar güçsüz hissedeceğine, her anlamda neredeyse dört dörtlük sayılacak bir kişiyle yollarının kesişeceğine delalet eder. Psikolojik olarak rüyada a görmek büyük zarar edeceği bir döneme gireceğine, tüyü bitmemiş yetimin rızkına göz dikeceğine, tatmin olacağı oranda gelire kavuşacağına, hasta olan kişi ile irtibata geçeceğine, hatta yanına gidip kendisine her konuda destek olmaya çalışacağına, atılan bazı adımların çok büyük sorunlara sebep olacağına, resmi işlemlerinde büyük kolaylıklar yaşayacağına, sağlıkla ilgili olarak yaşanan sorunların bitirileceğine yorumlanır.